Evvelen ve bizzat sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek mutahhar ruhu şerifelerine hürmeten hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bütün ashabın, tabi'in, etbe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu vatan için şehit olmuş, bu cennet vatan için kanını dökmüş şehitlerimizin ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bu toprakları bize emanet bırakmış, bu topraklar üzerinde canlarını vermiş, vefat etmiş dedelerimizin, ninelerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bütün ecdadımızın ruhlarına hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Bu meclisimize, bu toplantımıza, bu şölenimize uzaktan yakından teşrif eden bütün misafirlerimizin geçmişlerinin de ruhlarına hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Yine bu etkinliğimize katkı sağlayan, hizmet eden bütün kardeşlerimizin de geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Yine bu meclisimizi, bu şölenimizi güvenlik içinde yürüten güvenlik güçlerimizi, güvenliğimizi sağlayan güvenlik güçlerimizin de geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, birlik ve beraberliğimizi bozdurma. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize engel olmaya çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Yine bu sesimizi, bu şölenimizi ülkemizin her tarafına duyurmaya çalışan basın mensuplarımızın da geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, ulaştır ya Rabbi. Yine etkinliğimizin kazasız, belasız, huzur içerisinde geçmesi için fırsat ver, engel çıkarma ya Rabbi. Yine içinde bulunduğumuz Ramazan bayramımızın bizlere ve bütün İslam alemine huzur ve mutluluk getirmesini nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.
Al iyi çek. Bak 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 bak.
Fotoğraf çekmiyor.
Kamera mı?
He.
İyi bakalım, hatıra olsun.
Yani.
Belki ölürüz kalırız. El salla.
Ben dağılıyorum.
Pantolon oku buymuş. Onu topladık, geliyoruz oradan da. İyi etmişsiniz. Annem öyle iki kavanoz etmiş. Kayınlar ıslamışlar bunu.
He.
Antalya'dan misafir geldi, çayladım, şey ettim de. Döveler geldi. Döveler çökerdik kuzum. Davarı doladılar. Davar geldi. Sarılacak. Bir dayım var, kalktı. Bağırır. Ulan herif dur dediysem, ulan benim yeğenlerim geldi, bana bağırı bağırıldı. Görüm dedi, sağ olsun, yardım ediyor.
İyi, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olsun. Maşallah misafirlerim de pek kadı. Maşallah.
Misafir çok.
Karakolu, jandarması, her şeyi var yavrum.
Abi. Bilet getiriyorum abi.
İyi gari, getirdim bileti.
Kaç tane alıyorsun abi? Çek çek, iyi çek.
He, söyle.
<laughs> Kaç tane al?
Ben aldım.
Bir daha. Olmadı abi senin yaptığın.
Kaça veriyorsun? Kaça satıyorsun? Söyle.
on T L.
He. Buraya söyle canım, bana söylemeyeceksin. Yarın bir gün konuşacaksın, hatıra kalacak.
Kalır abi kalır, ben kaçıyorum.
Hadi.
Biri kaçıyor. Ne? Oraya alıp alıp gitme.
Almam almam. Gene bir daha satayım.
Hayır hayır.
Ne alacaksın? Gene aynı.
Öyle
Şeyliler var mı? Getirsen bundan ya. Bak ne güzelleri var onlardan.
Konuş lan, çekiyor.
Güzelliği.
Şeyleri var ya böyle püskülleri.
Püskülü burada yokmuş, başkandaymış dedi.
Başkanı haber sal.
Tamam dede.
Yolunu kapatırım bak.
Hemen gidiyor.
Bahçe oldu böyle.
Yeğen çek yeğen.
Konuş dayı.
Ne anlatalım? Aydınlı yeğenle konuşuyor sokale. Yeğen geldi, yeğenle konuşuyor, sohbet ediyor.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Yeğen. Nasıl bu buna? Şey, bayağı kalabalık olacak.
Kalabalık, aşırı yoğun.
İyi, iyi, iyi maşallah. İyi,
Dakla şunu. Ulan dakla şunu. Niye?
Seni çekeceğim diye düşeceğim kız. He?
Alo gel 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 gel.
Cümleten hoş geldiniz.
Facebook'ta verecek mi lan?
He?
Facebook'ta verecek mi?
Verin verin. Harun Bey.
Çek elini ışılat lan şurayı.
He?
Eli çek elini.
Bakma bir şey söyle ya ne olur. Neredeyiz, ne yapıyoruz, amacımız ne?
Şenlikteyiz, amacımız eğlenmek. Tutmaya çalışıyoruz Yakup Bey.
Amacımız eğlenmek. Eğlenmek, stres atmak.
Sirke satmak mı?
Evet.
Ha, sirke satacağız, anladım.
Bir senenin acısı stres atmak.
Merhaba Ramazan Bey. Afiyet olsun. Nasılsınız abi?
Şöyle bak, şöyle bak, şöyle bak.
Çeksin olmuş da. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Tuzumuz mu, şekerimiz mi?
Tuzumuz, tuzumuz.
Ha. Şekere tuz, aman çaya tuz mu atıyorsun?
Şeker yok, alamadım.
Hadi gelin. Selamünaleyküm.
Selam. Çocuk arıyor.
Görüyorum lan.
Lan Yakup niye yakın çekme lan?
Ee, sen de dur bir mola ver.
O fena yakın çekimden çekiyor. Çek lan Yakup, çek lan.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Merhaba dayı.
Merhaba.
Ha. İyi yiyorsun lan. Ayşe bak. Hoş geldin, bayram mübarek olsun. Niçin? Sebep?
Al gari onu aşağı. Mehmet Ömer'i bulamamış ya. Kim? Nasıl Ömer bu? Sen burada mı diye ama? Bunu karıştırıvermez.
Sen neden burada lan? Osman abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol, kameracı mı yaptın?
Ha, ne yapayım ya, görev bu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Muhabbetiniz bol olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Oh, en iyi daha sende lan. Selam. He? Ben attım ya oraya.
Evet sen attın.
Ha. Aldın mı?
Allah razı olsun ya işte böyle.
Çektim çektim. Ölecek. Oğlum ölecek diye yazmıyor kalın. Yani alnında yazmıyor ki. Hadi senin sen, seni mi çekeyim yakından? Yok yok sağ olasın. Selamünaleyküm. Merhaba İsmet enişte.
Ne olsun
Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz?
Niye edelim, oturup duruyoruz, bir şey ettiğimiz yok.
Eğlence güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Hadi kolay gelsin. Merhaba. Ne diyor? Rahatın iyi.
Niye diyorsun? Anamın yanında geldim, dayandım buraya.
En iyisini etmişsin.
Yedinci Davras Köyü şölenimiz bu yıl tüm coşkusuyla, tüm güzelliğiyle yine hepimizi bir araya getirdi. Öyle bir güzellik yaşayacağız ki bugün Davras Köyü'nde Davras Köyü kardeşleriyle buluşacak. Sadece Davras Köyü değil, artık
Burada kimler var? Kimleri buldum? Hoş bulduk. Size de.
Yedincisi uğurla ve mutlulukla başladı efendim. Bundan sonra Kurumlu, Ortaköy, Ketenlik, eskilerin katıldığı
Hacı yenge bir şeyler söyle hadi.
önümüzdeki yıllarda kimler kimlerin
Ne konuşan kuzum?
Ne?
kimler kimler katılacak. Programımızın akışını ben size kısaca bahsetmek istiyorum efendim.
Ne etmeye geldin? Ne etmeye geldin? Dur yanına gelelim şöyle.
Bilmemiz için ben birazcık sakinlik, birazcık daha sessizlik rica ediyorum.
Yani çalan, türkü çalan utanıyorum. İyiydi. Kayalardan kayarım, yok mu benim ayarım? Ayarımı verseler nişanlımdan cayarım.
Teşekkürler.
Ba- bahçe bahçe gezerim, bahçe boğaça buldum çezerim. Ben illerden güzelim. Eğmeli yar eğmeli, fistan yere değmeli. Yar askere gidince kimlere boyun eğmeli?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kur'an okunuyor.
Kur'an okuyor, sağ olun. Hadi. İyi günler, başarılar.
Teşekkürler.
Hadi sağ ol.
Bol bol kok ağrını. Çek çek.
Hani Susmayın ama bir şeyler konuşun canım. Vallahi ne güzel konuşuyordunuz, muhabbet ediyordunuz. Hadi bekliyorum.
Hoş geldin Yakup.
Hoş bulduk.
Ee, bu günlerimizi Allah'ın bir daha yeniye göstersin. İnşallah.
Zeynep'in düğününe geldik işte.
Hayırlı olsun tekrar.
Antalya'dan geldik.
Kısımlarımıza kavuştu.
Akrabalarımıza, hısımlarımıza kavuştuk.
Bitti herhalde.
Bitti gibi.
Sen misin ha? Ne dersen de. Ben konuşsana.
Ne sor sor sor. Dur lan dur eski bacanak. Ben geliyorum. He sor sor ben anlatırım.
Konuş.
Tanıyamadım ben seni.
Sabrem'in Sabrem'in var.
Kimin? E, adı?
Yaşar.
Sağ ol, sağ ol.
Şahin.
Bayramımız mübarek olsun hepiniz. Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Abi.
Ben her gün şapkalar nerede? Şapkalar.
Mustafa abi. Gel ya sen sohbetini
Arabadaydı, bavulu indirdin kaldı.
Ya ama buraya buraya onlar lazım. Kafamıza
Ama arabadaydı, sen son anda indirdin ya.
Ne bileyim.
Şapka çok abi çok. Oradan git abi. Hemen karizma olsun.
Ya şapkaları aldık da kendimize dağıtmak için.
Çantayı niye kapattın onu öyle sarkmış.
Çekiyorum oğlum.
Bavulda.
Şu anda
Selim baba sen de hoş geldin.
ticaret ticaret.
Şimdi bu şenliğimizin yanlış değilsem yedinci yılı mı?
Yedinci.
Yedinci yılı. Ee, biz bir akraba ziyaretiyle başladık. Güzel oldu. Ummadığımız kişilerle görüşüyoruz. E, sebep olanlardan Allah razı olsun.
Aynen öyle.
En azından güzel bir ziyaret oluyor. Bazıları da ticaret oluyor. İyi, iyi bir şey.
Memnunuz.
Memnunuz, memnunuz. Çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Emeğe geçenlerden Allah razı olsun.
Baba.
Sevgili belediye başkanımız televizyonun çekilişini yapacak.
Ne zaman Allah kimseye kara
Böyle adam
bırak.